Hizmet makineden herkese hayırlı günler. Evet, makinemiz Bernina Chicago 7 modeli. Makinemiz nakış ve 7 milim piko makinesidir. Makinemizde istediğiniz boyutta isim yazma ve nakış deseni yapma özelliği mevcuttur. Bilgisayarda vermiş olduğumuz programda istediğiniz boyutta tasarımı ve ismi yazabiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz şekilde makinemize takıp flash bellek ile yapmış olduğumuz deseni kaydedip flash belleğe atıyoruz. Bu şekilde desenimizi yapıyoruz. Evet, makinemiz Marmaris'e satılmıştır. Kullanıcı müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını diliyoruz.